Buradayım başkanım.
Sandalyeyi al.
Bir müsaade edin. Müsaade edin.
Sandalyeyi niye masayı niye götürüyor?
Biraz açılalım mı? Arkadaşlar bir açılalım.
Bizim belediye başkanlarımız, belediye başkan adaylarımız. Cumhur İttifakımızın belediye başkan adayları.
Abla çık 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 çık.
Abi biraz geri çıkar mısın?
Az eğil, eğil. Biraz daha geri.
Abla indir. Sayın Genel Başkanım, efendim. Sayın Genel Başkanım. Sayın Genel Başkanım. Sağ olun efendim.
Maşallah. Koltuğa oturdun, Allah'ın izniyle kalkmayacaksın. İnşallah.